Merhaba çocuklar. Sizlere bugün bu Barbie'nin evini tanıtacağız. Burası Barbie'nin mutfağı. Burayı açınca ocağı oluyor. Burada bulaşıklarını yıkıyor ve burada yemek pişiriyor. Burada da yemek pişiriyor bakın. Böyle ışıkları çıkıyor çevirdiğimiz zaman. Sonra burada uyuyor. Burası bunun yatağı. Burada uyanıyor. Burada da uyandığı zaman elini yüzünü yıkıyor ve böyle suyunu açıyor. Elini yüzünü yıkıyor. Burada da parkı var. Küçük bir parkı var. Bakar mısınız? Çok tatlı. Burada sallanacak şimdi. Bakın bu Barbie'mizin güzel salıncağı. Beğendiniz mi sizler de? Çok güzel sallanıyor değil mi? Şimdi de Barbie'mizi alalım ve kaydıralım. 1, 2, 3. Barbie'miz kaydı çocuklar. Hadi bir daha. 1, 2, 3. Bir daha. 3. Sonra parkta oynadığımız için Barbie'miz tekrar ellerini yıkayacak. Barbie'miz tekrar ellerini yıkayacak ve karnı çok acıkmış. Ve mutfağına gidecek. Oturacak masasına böyle. Daha önce yaptığı sandviçleri, pizzaları, patatesleri yiyecek. Burada da diğer yemeklerimiz var. Buraya da soğuması için kolalarını koymuş. Bakar mısınız? Biri burada, birisi de burada. Buzdolabı var burada da Barbie'mizin. Şimdi bir güzel karnını doyuracak masasında. Videomuzu beğenmeyi unutmayın çocuklar. Daha fazla böyle video için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.